Tank için, Strv tankından itibaren, aşağı yukarı, on iki milyon kredi ve yedi yüz bin D P gerekiyor. Ayrıca, ağaçtaki her tank yuvası içinde, en az bir on beş ila yirmi milyon arasında, kredi şart. Gel gelelim, teknik özelliklere. Ağaçtaki on seviye Kranvagn tankının, can puanı, iki bin beş yüz. Genel olarak zırhı, yüz yirmi dört nokta altı. Kule zırhı, iki yüz yirmi beşe, yetmiş otuz yedi. Gövde zırhı, yüz ona, seksen elli. Ön tarafı haricinde, neredeyse, her yerden delinebiliyor. Vur Allah vur. Görüş mesafesi, yüz doksan altı nokta iki. Gizlenme, sabitken otuz iki, hareketliyken, yirmi sekiz, ateş ettiğinde, yedi. Pek de gizlenemiyor. Düzlükte, tavşan avlar gibi avlayabilirsiniz. Top dönüş sınırı, yukarı doğru, on, aşağı doğru, dokuz. Top eğimi, A M X'e göre, oldukça az. dört yüz hasarlı, üç şarjörlü, bir topu var. Mermi birin, on beş, mermi ikinin, on bir ve mermi üçün, on iki küsür saniye, yükleme süresi var. Yeniden yüklemesi Progetto'da olduğu gibi otomatik. Bu güzel bir özellik. Hilmi bunu sevdi. iki yüz elli sekiz, delme gücüne sahip. Hız olarak, on dokuz düz gidiş ve yirmi on altı dönüşü var. Birçok özellikte, donanım ve becerilerden, arttırılabiliyor. Gel gelelim, fasulyenin faydalarına. Bu kadar kredi ve D P'ye değmez. Eğer, henüz almamışsanız, T elli yedi Heavy'yi alın. Bana dua dersiniz. Son olarak, klana üye alımı devam etmektedir. Başvuru için, klan adı, A K T R. Ankara beni bulsun.